Evet efendim, N B A Referans programı N B A platformundan tekrardan merhaba. Ben Deniz Mustafa Yılmaz, Sait Uyar'la beraber sizlere dolu dolu geçen N B A gündemini değerlendireceğiz. Ee, bu hafta biraz daha magazine de gireceğiz yani çok e, güzel bir program olacağını umuyorum. Hoş geldin Sait.
Hoş bulduk Mustafa.
Hemen başlayalım. Brooklyn Nets Phoenix Suns maçıyla başlayalım. Öncelikle istatistikleri vereyim. Devin Booker yirmi iki sayı, iki rebound, yedi asistle oynadı. C P üç yirmi dokuz sayı, üç rebound, yedi asistle oynadı. Hani ikisi de fena maç çıkarmamış olabilir ama Brook-, Brooklyn Nets gibi, e, kötü savunması olan bir takıma karşı hani, e, bu kadar az sayı atmakta onların kaybetmesinde etkili oldu diye düşünüyorum.
Öyle. Ya bir de Devin Booker bu sene zaten hani beklediğimiz seviyeye bir türlü çıkamadı. Normalde hani bu sene çok daha iyi olmasını planlıyorduk. Ama eee, o böyle hani bir küçük sıçramayı yapamadı. Öyle olunca da zaten hani yan oyuncular çok iyi oynadığı için zaten Phoenix çok uzun süredir iyi gidiyordu. Şimdi de eee, çok fazla sayı atan bir takım olunca sizin en iyi oyuncunuz da hani yirmi iki sayı atınca ister istemez yakalayamıyorsunuz ve kaybettiniz.
Yani gerçekten öyle oldu. Phoenix Suns da dediğin gibi yan oyuncular iyi oynuyor ama diğer tarafa bakıyorsun. Hani oyuncu yok elinde Portland'ın. Çatır çatır basketbolunu oynuyor. Burada hani, e, tecrübe farkı tabii ki var ama Lillard'ın yaptığı liderlik de.
Tabii. Ya bir de şöyle diyeyim. Şimdi e, çok underrated bir hamle olarak geçti ama Derrick Jones Junior e, Miami'den Portland'a geldi ya. Çok büyük bir aslında pota savunması sıkıntısı vardı Portland'ın. O bakımdan çok aşırı bir blok tehdidi var. O hem çok iyi işler yapıyor hem de şimdi Robert Covington dediğimiz adam sayı olarak size çok fazla şey vermiyor olabilir gün içerisinde girip çıkışıyla ama bir yanlış değilsem blok ve top çalmasının toplamı iki mi üç mü ne maç başına? Yani öyle de olunca ister istemez zaten takımın ofansı her zaman çok iyiydi. Bunu sürekli konuşuyorduk. Ama defansına da bu tarz eklemeler olunca Portland zaten şu anda Batı'da dördüncü ve duruma göre çok üzebilecek takımlardan bir tanesi yani.
Bir de Terry Stotts'ı da orada tebrik edelim. Geri Phoenix'e dönelim. Devin Booker'a da şey diye ben buradan Devin Booker'a seslenmek istiyorum. Bizim programımızı izliyordur. Booker, illa Kendall Jenner'ın eski sevgilisi mi olması lazım kardeşim karşındaki adamın? İlla iyi oynaman için, maç kazandırman için bu mu lazım? Yazıklar olsun.
Kardeş, bunlar lazım.
Gerçekten beni de üzdü bu hafta. Hani, e, ben Philadelphia kazanır diyordum geçen haftaki Medium bölümümüzde. Philadelphia'ya karşı yani tamam Kendall Jenner senindir kardeşim. Teritorini belli etmek için bizi bu kadar üzmene gerek yok.
Kardeşim, kardeşim ben sana demiştim avantaj veriyorum diye. Beni dinlememiştin. Bak ne oldu şimdi? dört üç oldu.
Ya dört üç
Bu hafta da kazanacağım.
Olacak dört dört.
Bakalım. Ee, buradan Ben Simmons'ın olduğu takıma da geçeceğiz ve Harden konuşalım önce. Akışta unuttum, kusura bakma. Ee, Harden otuz sekiz sayı, yedi rebound, on bir asistle ka- hani takımı galibiyete götürdü. Brooklyn Nets de Harden'ın gelmesinden sonra hani bayağı düştü diyorduk. Ama son zamanlarda gerçekten toparlamış bir halleri var. Hani
Saçım da ne kadar kötüymüş lan, bunu takayım. Ah.
<laughs> şey e, işte Harden'da Harden Irving arasında bir hani diyalog geçmişti. Irving'in aktardığı şekliyle söylüyorum. Hani odasına gittim ve ben shooting guard oynayacağım, sen point guard oynayacaksın dedim diyor. Harden'ın da asist özelliğinin Kyrie Irving'den daha iyi olduğu kesin zaten. Öyle olunca e, Irving'in daha e, topla az oynayarak şut kullandı.
Yani.
Hani e, bitirici rolde kullanıldı. Harden'ın daha playmaker rolünde kullanıldığı bir düzene geçtiler ve Harden asist sayılarında gerçekten fark yarattı. Öncelikle Brooklyn'deki e, Harden Irving e, rotasyonun ayarlanmasını nasıl buluyorsun, görev dağılımını?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Harden yani Kevin Durant'le neredeyse başa baş gidebilecek şekilde bir skorer gücü olan bir oyuncu. Ama Kevin Durant tabii ki uzunluğu ve defansta da vereceği çok fazla katkı sayesinde Harden'ı tabii ki tokatlıyor oyuncu olarak, genel olarak. Ama e, Kyrie Irving orada laf edebilecek son adam. Ne doğru düzgün savunma yapıyor. Ne böyle bir şey yani. Böyle çok e, hücumda bazen gerçekten hani şapkadan tavşan çıkarıyor ama hani böyle e, her gece sana kesin otuz verir diyebileceğim bir oyuncu değil Irving.
Takım oynamıyor. Ya bir de kendine çok oynuyor.
Öyle olun
Takımı yukarı çekmekten ziyade takımı hatta yer yer düşüren bir oyuncu.
ya öyle zaten Boston'da bunu görmüştük. Yani tamamen mükemmel giden bir sistemin anasını ağlatıp daha sonra takımdan ayrılmıştı zaten. Sonrasında saçma sapan bir Kemba Walker'a maksimum kontrat falan vermek zorunda kalmışlardı işte.
Ya o gün şartlarında Kemba Walker'a maksimum kontrat vermek çok da kötü bir tercih değildi aslında ama günün şartlarında şu andan bakıp
Ee, ya bilmiyorum ya. Kemba Walker bana biraz overrated gibi geliyordu o zaman da. Çünkü şöyle bir şey var. Kemba Walker dediğimiz adam aslında işini çok daha iyi yapan bir tane Isaiah Thomas gibi. Yani hani gene kısa. Savunması neredeyse hiç yok. Şut atıyor.
yani kayıtlı olmadığı için uydur bakalım. O dönemde de şöyleydi böyle, kanıtlayamayacağız ya kardeşim. Sen Kemba Walker'ı almasınlar diye deneyimci de aramışsındır.
Kardeş.
Sen Jordan'a da demişsindir yolla diye.
Kardeş ben e-maili e-mailini attım. Dedim bak çok pişman olacaksın dedim. Beni dinle.
E-mail'i devreye sokma kanka. Onun arşivini isteriz ve bulamazsak <laughs> kanıt bulmuş oluruz. Neyse, Harden'la ilgili bir cümle daha edeyim.
Ben geçmişi sildim. Geçmişi yoksa hepsi vardı bunlar.
Allah Allah, geçmişi niye sildiysen yani o konulara da hiç girmeyelim.
Kardeş şimdi Trump'a Seçilseydi bir işlerimiz vardı. Onlar şimdi seçilemeyince silmemiz gerekti. F B I şimdi bulur bulur.
Tabii ki bir Amerikan vatandaşı olarak sen e, <laughs> bu tür e, sosyal haklara sahipsin. Bir de Harden'la ilgili şey söyleyeyim. E, şöyle bir açıklamada bulundu yakın zamanda. Houston'da uzun yıllar boyunca sürekli olarak her gece maç kazanmak için kırk sayı atmak artık yorucu hale gelmişti şeklinde. Hani sen istedin diye yollamadıkları oyuncu kalmadı. Daryl Morey sırf sen toplu oyna diye toplu oynayamayan, hani e, ball handling anlamında kazma oyuncuları takıma topladı. Köşelerde bekleyin dediler. Kimse gıkını çıkarmadı sana. Ondan sonra e, yani sezonda kırk sayı attım, M V P oldum diye şimdi Houston'a laf atmalar falan çok ayıp yani. Eski kulübüne bu kadar da laf atılmaz. Yani yanlış.
Ya bu şey gibi aslında biraz. Hani çocuk her akşam yemeğinde şeker yemek ister ama sen her akşam yemeğinde buna şeker verirsen çocuk ölür, ayvayı yer. Bu da onun gibi bir şey yani. Sen geliyorsun sırf Harden istiyor diye Harden'a bunların hepsini veriyorsun. Sonra zaten tek olayın Harden olduğu bir sistem playoff'ta her zaman tık çöküyor, tık çöküyor, tık çöküyor.
Ya maalesef playoff'ta da zaten yani bence ya playoff'ta o yirmi yedi üçlükten bir tanesini at be kardeşim. O yirmi yedi üçlük
Ya işte orada da bak ama şunu herkes çok unutuyor. Mesela o sene playoff'ta en az Harden kadar Chris Paul da çok etkiliydi. Öyle olunca Chris Paul gittikten sonra zaten takım tık çöktü hemen.
aynen Russell Westbrook'u oraya almaları, hani Harden istemedi, Chris Paul'u yolladılar. Russell Westbrook'u da yolladılar. Hani Russell Westbrook'u almalarını isteyen de Harden'dı. Yani her şey yaptı bu takım sana. Yani Houston yani Houston
Ya öyle. Bir de şey de ama çok şanssızlıktı yani. Russell Westbrook aslında iyi de gidiyordu sezon içerisinde. Bir ara tam koronadan sezon kapanmadan önce Russell Westbrook hem üçlük atıyordu hem maç başına otuz sayı ortalaması falan vardı. Çok deli oynuyordu. Sonra zaten Bubble'a geldiler, sakatlandı. Bir de korona oldu. Zaten adam patates oldu. Yani playoff'lardan sonra baş- playoff'lardan önce başına gelmemesi gereken her şey geldi adam.
öyle bir de Harden yani korona döneminde de yaptıklarını biliyoruz kardeşim. Millete böyle profesyonellik şudur budur öğretme. Biz yavaştan diğer maça geçelim. Philadelphia Utah Jazz. Utah e, kazanmasını bildi ama bu maçta Ben Simmons kariyer rekoru kırdı sayı olarak. kırk iki sayı, dokuz rebound, on iki asistle oynadı. Bir reboundla triple double'ı kaçırdı. kırk iki sayı kariyer rekoru. Hani yok şöyle iyi. İşte rookie'nin tanımını yazıp gelen Donovan Mitchell'a biraz hak verdik yani burada.
Hı.
Aga be. O, o zamanları da hatırlıyorum. Donovan Mitchell işte yılın çaylağı ödülünü almak için artık şapkadan tavşan çıkarmaya çalışıyor. Böyle iki takla atıp ağzından kuş tutmaya çalışıyor. Bir ton bir şeyler uğraşıyor. Tabii olmadı.
Ben Simmons ne yapıyor? Şu gidip şut bile çalışmıyor doğru dürüst. Yani şut atmıyor.
Evet.
İşte ben şutsuz da gayet iyi oyuncuyum diyor. Bu kadarsın işte kardeşim, bu kadar. Hani maksimum bu. Ne yapacaklar sana, maç başına seksen iki tane turnike mi verecekler? Yani kırk, kırk ikiyi bulması bile kırk ikiyi bu- Abi bir insanın yetenekten ihanet etmesi benim çok garibime gidiyor.
Bu Ben Simmons öfkesi nedir kardeşim?
Şimdi pas olarak N B A'in elit oyuncularından biri. Savunma olarak top çalma ve hani oyuncunun karşısında kalma olarak elit oyunculardan biri. Hatta işte N B A'in yayınladığı e, yılın savunmacısı adayları arasında da ilk ondaydı. Hani e, o, o yönden de çok iyi. İçeri yüklenme olarak çok iyi. Allah mükemmel bir fizik bahşetmiş. Hani bu fiziği e, nasıl kullandığıyla alakalı biraz da programda geleceğiz zaten. Ama yani birazcık şut atsa, bak üçlüyü yüzde otuzla falan atıyor olsa bu adam yine tutulamayacak ve içeri girmesi de kolaylaşacak. Yani o yüzden kendi yeteneğini ihanet eden oyuncuya ben bir yükseliyorum. Ben bir geriliyorum Sait. Ellerim bak hep şiş şiş.
Ama bunu deyip de Shaquille O'Neal'ı en sevdiğin on oyuncudan biri olmaz.
En sevdiğim değil. Tarihin en büyük on oyuncusundan biri dedim. O bir de pivot kardeşim.
Kardeş.
Topu, topu alıp orta sahadan gelip ben her topu kullanacağım, bana verin topu demiyor Shaquille O'Neal.
Hı.
E, efendi gibi.
Tamam da şöyle bir şey var. Shaquille O'Neal'ın da mesela e, iki bin üçten sonra yaptıklarını herkes biliyor yani.
Serbest atış mı? Yok, profesyonel değil ki zaten.
İşte yeteneklerine ihanet etmiş olmuyor mu o zaman?
Ya şöyle bir şey, Shaq'ı e, nasıl söyleyeyim, haklısın, o yönden sevmiyorum da Shaq'ı sevmem için binlerce neden var. Bir iki tane de kötü olsun yani. Bu adamın sırf o All-Star'da LeBron'la karşılıklı dans ettikleri bir video vardır yani.
Olamaz.
Sırf onun için Shaq sevilir.
Kardeş sırf bunun için de Shaquille O'Neal'ı seviyorsan ben bu ortamı terk ederim.
Ben Simmons, Ben Simmons'ı sevmem için bana bir
Mikrofonu şuraya atarım bak. Mikrofonu şuraya atarım.
Ben Simmons'ı sevmem için bana sempatikliğiyle alakalı bir örnek ver ya.
Yılın çaylağı olarak seçildi. Hadi.
Sempatik mi bu?
Donovan, Donovan Mitchell burada çaylağın tanımını yaptığında dedi ki eğer en büyük argümanı buysa ben işimi yeterince iyi yapmışımdır dedi. Hadi eyvallah. Hadi ben de bunu diyeyim.
Ya bu ra- racon kesmekle sempatiklik aynı değildir Sait'cim. Hani bu arada Devin Booker'a tokatlan. Ondan sonra gel yine eski sevgililerden biri. Hani date'e çıktı en azından.
Jordan Clarkson.
Jordan Clarkson'a tokatlan. Jordan Clarkson da kırk sayıyla oynadı. Yani gayet iyi bir şey. Bir asistle oynadı. Jordan Clarkson istatistiğidir bu da işte. Yani yılın altıncı adamında da çok formda. Yani bu e, Belgesellerde izleriz. Erkeklerin etrafı işerler ya da başka şeyler yaparlar teritorilerini belirlemek için. Burada da iki maç üst üste, hani üst üste demeyeyim de bir haftada iki kere yani bu tür şeyler oldu. Yani Ben Simmons yazık. Ee, doğal seçilimle doğal seçilimle yok olacak.
O oturup soyunma odasında ağlıyormuş.
Ya gerçekten Müslüm Baba arabayla Müslüm Baba dinleyerek evine dönüyormuş.
Bilgileri geldi bana.
Ben de o tür şeyler aldım. Ee, Müslüm Baba kesmez seni kardeşim. Azer Bülbül dinle. Bunu da buradan söyleyelim. Bu arada Jordan Clarkson da yılın altıncı adamı ödülünün ben şu an favorisi konumunda, gerçekten ben çok beğeniyorum.
Öyle. Çatır çatır oynuyor. Böyle verdikleri kontrat da çok fazla mı diye düşünüyorduk sene başında da. Adam dedi ki siz hayırdır bize, bize verilen parayı sorguluyorsunuz falan yaptı böyle.
Bir de Utah'ta topu yere vurabilen oyuncu sayısı azdı. Jordan Clarkson hani sistem içerisinde çok bir şey yapmıyor ama sistemden çıkmak istediğin zaman, işler krize girdiği zaman al babuş sen oyna, bir kafalarını karıştır falan diyebiliyorsun yani. Şuur ve e, oyun zekası konusunda büyük sorunları olan bir insan da olsa kendine oynuyor.
Adam kendi oyununu oynuyor dayı ya. Ka- kasmaya gerek yok. He.
Bu arada bu fotoğraftan da bir e, şey yapalım. E, kamu spotumuzu yapalım. E, Seth Curry, sen Jordan Clarkson'ı öpme kardeşim bu koronanın olduğu anlarda. Yani bunu da söyleyelim. Seth Curry'den de geçtiğimiz programda bahsetmiştik. Onu da merak edenler izlesin. Çok iyi bir performansı var onun da elli elli yüz kulübünde. Yani o da acayip bir kulüp açtı N B A'ye. Buradan e, Kendall Jenner Team'e geçelim. Bu hafta hepsiyle alakalı bir olay oldu. Yani özellikle söylemek istedim. Jordan Clarkson ve Phoenix e, Suns'ın yıldızı Devin Booker, ikisi de biri Utah'ı biri Phoenix'i taşıyarak Ben Simmons'ı patapat tokatladılar. Kyle Kuzma, Ben Simmons tokatlandı.
Ben Simmons zaten tokatlandı.
Kyle Kuzma'nın rolü arttı Anthony Davis'in sakatlığıyla beraber. Anthony Davis de iki ila üç hafta arası uzak kalacağı söyleniyor. Aşili kopardı diye bir korktuk maçta.
Öyle yapınca gözlerim
Ama hani iyi ki, iyi ki bir şey yokmuş.
Öyle. Vallahi.
Sadece şişti deniyor.
Zaten var ya Aşil kopsaydı LeBron oturup ağlamaya başlardı. Kardeş yeterince yardımım yok kardeş. Kardeş şampiyon kazan.
Yardımsız. Yardımsız bile şu an çok iyi oynuyordu. İş playoff'a gelince o iş öyle olmaz. Anthony Davis'e kesinlikle ihtiyaç var. Kuzma'nın rolü artacak burada.
Abi.
Üstüne D'Angelo Russell sakatlandı. dört ile altı hafta arası yok. Blake Griffin de Detroit'te anlaştı. Ağam beni salın gidem şeklinde bir e, görüşme gerçekleşmiş.
He.
Hani e, Adrian Wojnarowski'nin haberine göre ki N B A takip edenler bilir, Wojnarowski bir şey diyorsa çıkar. E, buyout olması durumunda Lakers'la anlaşacağı söyleniyor.
Aynen.
Hani ben Lakers'a hani çok büyük seviye atlatır mı atlatmaz ama rotasyonda Anthony Davis'in olmadığı bölümde de yedek beşlerde de bir şekilde Markieff Morris'ten daha fazla katkı vereceğini düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Ya Blake Griffin bence boş transfer ya. Sadece hani biraz bence medyaya biraz oynatır. Biraz hani o Blake Griffin geldi Lakers daha da güçlendi falan der de.
Adama bir şey olacak, sakatlanacak, zart olacak, zurt olacak, gereksiz yere bir ton böyle dert tasa.
Ya zaten şey otuz milyon dolar vermeyeceksin yani, minimum veteran minimum imzalayacak. Gelecek takıma. Yani öyle bir durumda da fiyat performans olarak Blake Griffin tecrübesi var mı?
Yani öyle.
Var. Tamam mı? Ondan sonra belli oranda şut atabiliyor mu? Atıyor. Hani belli oranda topu eline verdiğin zaman e, düşük düzeyli de olsa pas da atabiliyor mu? Lakers ikinci beşi seviyesinden bahsediyorum. Orada da işini yapıyor. Yani bir şey demiyoruz. Bu arada Kendall Jenner yani ülkemizde de büyük tartışmalara yok yol açtı. Yani bir ünlümüzün abart <laughs>
yüzde yüz doğal olduğu gerçeğini mi tartışıyorsun kardeşim? Kardeşim yüzde yüz doğal.
Yani o da tartışılıyor. Ee, şeyde işte abartılıyor falan da dedi.
Bak Kapi'nin yüzde yüz elma suyu var. Ondan daha doğal bu. O kadar diyorum sana.
<laughs> Gerçekten bu hafta yani eski sevgililerini birbirine kırdırdı. Yani acayip bir şey. Yani e, dediğim gibi teritorisini belli eden erkekler gördük. Griffin'le alakalı da dediğim gibi Detroit dönemi sona erecek gibi duruyor. Zamanında işte Detroit taraftar çekme konusunda her zaman zor bir e, şehir olduğu için oraya en azından taraftar çekelim diye gitmiş bir oyuncu ama hani sakatlıklar da çok etkiledi. E, hala şey galiba çaylak senesinde e, All-Star'a seçilmiş son oyuncu. Hani Blake Blake Griffin de özel bir oyuncuydu.
Olabilir, bilmiyorum.
Hani ondan sonra seçilmedi diye hatırlıyorum. Hani hatam varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, Blake Griffin Pistons evliliği de hani tatsız oldu, böyle bir bir şeyler eksik.
Bitecek. Ya öyle zaten de. Neyse parasını kazandı. Zaten komediye falan da geçmek istiyor. Bu gider bundan sonra böyle komedi programına falan çıkar. Zaten Amerika'da öyle şeyler çok fazla. Yok.
Anılarını anlatırsa zaten yeter.
Böyle
Muhtemelen C P üç'ün bir de DeAndre Jordan'la olan anıları falan anlatırsa DeAndre Jordan çok eğlenceli bir adamdır yani. Ee, o sırf o Los Angeles Clippers işte Doc Rivers'lı, Paul Pierce'lı, J J Redick'li, Austin Rivers'lı, Austin Rivers diyorum ee, şey aa Lakers'tan vardı şeyde
Austin Rivers da vardı o takımda. J J Redick mi?
yok, Miami'ye gitti Lakers'tan. Bubble'a gelmedi. Avery Bradley Avery Bradley ise işte Blake Griffin'i, DeAndre Jordan'ı, C P üç'si acayip bir kadro vardı orada.
Lakers'dan mı? Ha.
Sırf onun anılarını anlatması bile gayet yeterli olur bence.
Yeter daha iyi. Daha iyi.
Ee, biraz da saha e, içine dönelim diyeceğim ama bir türlü dönemiyoruz. Yani yine Covid vurdu.
He.
Yani bu e, önümüzdeki şimdilik üç maçı ertelendi Covid vakalarından dolayı. San Antonio Spurs çok çok iyi gidiyorlardı.
Lan bir de bunlar bayağı iyi gidiyordu ha. Spurs şu an beşinci yanlış değilsem Batı'da.
Bir de her oyuncu şimdi günümüzde artık korona aman kolay geçiriliyor. Çok da şey değil. Geçirek de kurtak falana da dönüyor. Ama mesela önümüzde bir Mo Bamba örneği var. İşte e, Karl Anthony Towns örneği var. Çok ağır geçirenler de var. Hani umarım oyuncular gerçekten kariyerlerine, sporculuklarına zarar vermeyecek şekilde en ufak hasarla atlatırlar ve tekrar formalarına kavuşurlar.
Öyle.
San Antonio Spurs da play-in yarışında, hatta e, playoff,
Playoff yapar bence ya.
yani play-in'de olacaklardı da playoff olur mu olmaz mı ben bilmiyorum. Bakacağız oraya da. Hani hani Batı olduğu için emin olamıyorum. Doğu'da olsun ilk altıda beşte girerdi yani. Öyle bir basketbol oynuyorlar. Ee, bakalım göreceğiz.
Ya şu anda yani
Şimdilik ben bir tık üzüldüm. Sen de üzülmüşsündür izleyemeyeceğimize.
ya ben de üzüldüm tabii ki. Çünkü Spurs şey ya her zaman belli bir iddiası olan takımlardan bir tanesi. Yani geçen sene takımda kimse yoktu. Ona rağmen adamlar yani hani bomboş sezonu geçmedi yani. Hani şu anda da zaten Dejounte Murray çok iyi. Geçen bir Golden State maçı oynadı. yedi tane mi sekiz tane mi ne top çaldı. Golden State'i delik deşik ettiler.
Acayip bir şey.
Yani
Ya zaten şey oluyor. Biraz da çok yaşa.
he, öyle.
Eğlence üzerinden oynayan takımlara karşı e, normal sezonda e, sistem sistem takımları üstünlük sağlıyor genel olarak.
Geçiyorlar. Hı. Ki bu zaten sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu hani Toronto'nun toparlanmasında da görmüş.
Mesela bu takım Clippers'ı, Lakers'ı, Utah'ı yenemez de. Yani e, dört maçlık, yo yedi maçlık seride beş altı maç oynayıp aşırı yorar, yıpratır.
Ya o takımlara çok diş geçirebilir mi bilmiyorum da mesela bir Denver örneği var önümüzde.
Yo sürekli savunma abi, sürekli savunma. Dejounte Murray sürekli oyun kurucuyu boğacak. Daha sonra öyle olunca da biraz hani yıpratır. Hani şey olmaz. Böyle iddiası bence olmayacak. Dediğin gibi hani kazanma şansı olmayacak ama yıpratacak.
Aynen öyle ama şeye falan denk gelirse hani mümkün değil de mesela şu anki Denver'a falan denk gelirse hani şu an playoff eşleşse Denver'la eşleşseler yani yok hiç inanılmaz maçlar oynuyor.
Belli olmaz. Denver'a belli olmaz.
En son Boston'a karşı yine kırkı geçti, kazandıramadı. Yani adam ya şöyle diyeyim, bir adam e, bireysel olarak M V P'yi hak edecek her şeyi yapıyor ama takımı çok kötü olduğu için hiç oralara ulaşamıyor. Yani Utah çok iyi diye Rudy Gobert'i ilk üçe koyanlar falan olmuş bazı listelerde.
İşte.
Hani o, o kadar da değil yani.
Yo ya.
O kadar da değil. Hani LeBron hala liderliği sürdürüyor.
Zaten yılın savunmacısı sen yanlış görmüşsün.
Ne?
O yılın savunmacısı o.
Savunmacısında bir zaten şu anda da M V P olarak şey yapıyorlar.
Ha
İşte e, LeBron, e, Joel Embiid, Rudy Gobert koyan liste gördüm ben.
kardeş yanlış görmüşsün. Donovan Mitchell, Joe Ingles, Rudy Gobert'tir o.
<laughs> <laughs> Olabilir. Yani e, Jokic'ten geri Spurs'a dönelim. Spurs da gerçekten üzdü. Sadece üzdü.
Öyle.
Bu kadar diyeyim. Ee, bir diğer acayip istatistiğe geçeceğim. Bu iki adam aynı karede. Neden diye soracak olabilirsiniz. Ki biz de açıklayacağız yani. Siz soramıyorsunuz şu an e, bantta <laughs> yayın yaptığımız için. Curry ard arda on maçtır yirmi beş sayının üzerine çıkıyor ve bunu yüzde ellinin üzerinde field goal yüzdesiyle yapıyor. Bunu en son yapan oyuncu doksan beş doksan altıda Jordan'dı. on ikide on bir maç sürmüştü. Yani Curry'nin ne kadar özel bir sezon geçirdiğini tekrardan görüyoruz. Hani azıcık e, el ayağı tutan adamlar daha olsa yani gerçekten playoff'ta iddialı hale gelebilecek bir e, oyun oynuyor Stephen Curry.
Evet.
Saygı duymamak elde değil.
Ya öyle. Tabii ki Draymond Green de şu anda aşırı besliyor takımı. Yani Draymond Green şaka maka bir yana maç başına en az yedi sekiz asist yapıyor. Daha sonra e,
Savunmayı topluyor abi her şeyden önce. Bu takım savunma yapamıyordu yani.
öyle. Bir de mesela biz sezon boyunca hani çok fazla gereksiz para aldığı hakkında konuşuyoruz da e, lan adamın ismini unuttum.
Kelly Oubre mı?
Basketbolu sevmeyen Allah.
Ha, Andrew Wiggins, Wiggins.
Heh, Andrew Wiggins. Andrew Wiggins de savunmada bir şeyler yapıyor. Bu Kelly Oubre Junior da bir maç oynuyor, bir maç oynamıyor. Bir şeyler yapıyor. Bakalım. Hayırlısı.
Kelly Oubre takımı ateşleyenlerden biri. Yani hani fena oyuncu değil.
Hmm.
Ee, oradan da Stephen Curry'nin
Ama beş numarada bunlar çok sıkıntılı abi. Ben sana diyeyim. Bunları çok deşecekler.
Wiseman falan yani o kadar o oranlı oyuncusu değil henüz. Çaylak zaten. Ee, çaylak ödülünü de ben kazandım gibi duruyor yani. Ta şimdiden söyleyeyim.
Aynen.
Onu da kazandım gibi duruyor ama.
Ama sen Montrezl Harrell dememiş miydin? Doğru.
Çaylak mı dedim Montrezl Harrell'ı ya?
Ha yok şey ismini unuttum.
Altıncı adama sen Harrell dedim, ben LeVert dedim bu arada.
Altıncı adam.
Kardeşim geriyorsun beni ya.
Doğru.
Geriyorsun beni.
Kardeşim yanlış hatırlamışım olabilir.
Olabilir. Senin canlı yerim. Curry'e de şey yapalım. E, tekrardan tebrik edelim. Yani e, yani Jordan'la aynı cümlede olmak bile çok büyük bir şey yani. O yüzden programımızın sevilen köşesi Medium'a geçelim.
Abi. Ne diyor?
Medium'da e, önce sen bu maçı neden seçtin bir söyle.
Ya şimdi bu maçta şöyle bir şey var. Jimmy Butler oynamak ister, istemezse Golden State kazanacak. Bam Adebayo oynamak istemezse Golden State kazanacak. Bu ikisi oynamak isterse Miami kazanacak. Bunlar isteyip istemeyeceğini de sana bırak. Hadi eyvallah. Hadi.
E, ben şöyle diyeyim, ben isteseler bile e, Golden State'in yakaladığı ritimle beraber hücum olarak Heat'i bir şekilde geçebileceğini düşünüyorum. Yani diyorum e, çünkü orada Duncan Robinson bu sezon ortalıkta yok.
Diyorsun.
Tyler Herro yok. Jae Crowder'ı çok arıyorlar. Hani kanatta düzgün savunmacıları yok. Jae Crowder'ın nasıl söyleyeyim? Jae Crowder'ın gitmesini biraz kompanse edebilirlerdi ama programda da değindik. Derrick Jones Junior'ı da kaybedince hani kanatlarda hem bir blok tehdidi kaybettiler hem iyi bir birebir savunmacı kaybettiler. Hani kanatlarda sorun yaşıyorlar. Geri şeye dönüyorum. Miami Heat'te sadece hücumcular ve sadece savunmacılar var. Kendrick Nunn hücum yapar, savunma vermez size. Duncan Robinson hücum yapar, savunma vermez.
Ulan Bam, Bam Adebayo.
Ya şey, takımın ilk ikisini kenara bırakıyorum canım. Butler'la Adebayo ayrı.
Ha tamam.
Onlara onları tartışma tartışmayacağım. Onların ilmi ilmine sual olunmaz.
Diyorum ne diyor bu? Çıldırmış olmalı.
İşte e, mesela Andre Iguodala sadece savunma yapıyor. Solomon Hill sadece savunma yapıyor. Falan bu tür oyuncular var. Diğer tarafta ise Curry'nin acayip bir formu var. Ben Curry'nin bir tık e, Heat'in içinden geçeceğini düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Peki hiç şey düşünmüyor musun? Hiç uzun olmayan bir takımda Bam Adebayo yara yara takımın içinden geçer.
Draymond Green Bam Adebayo'nun arkasında durabilir işte. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Bam, Bam Adebayo böyle topla geçeyim gideyim tipi bir oyuncu değil genel olarak.
Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Biraz daha handoff'lar üzerinden oynayan, top dağıtması skorun önünde olan bir adam. Draymond Green de hani şu an Bam Adebayo N B A'de bu kadar değerliyse Draymond Green'in o e, iki bin on beşten yirmiye kadar olan süreçteki Golden State'teki rolünün de katkısı var. Hani Bam Adebayo'dan önceki Bam Adebayo'dur Draymond Green biraz da. Hani kısa olup dört oynayıp arada beş oynayıp.
Kardeş.
O yüzden ben Golden State diyorum.
Belli olmaz, görecek.
Ben de hani muhtemelen reytingi N B A'de şu an en yüksek maç.
Aynen.
Anthony Davis olmayacak ama hani e, yani Brooklyn Nets'in savunmasına haftalardır konuşuyoruz. Harden'ın spekülasyonları, Irving'in şuursuzlukları, diğer tarafta LeBron'un yaptıkları, rotasyondan katkı alamaması, şu bu çok şey konuştuk. Dedim ki Sait bu maçı kimin kazanacağını tahmin etsin. Riskli.
Nets abi ya, net Nets. Yani çünkü Dennis Schroeder falan içeriye girecek edecek de. An- Anthony Davis yok abi bir kere. Anthony Davis yokken yani Nets'i Lakers'ın yenme ihtimalini ben aşırı düşük görüyorum. Yani bence sayı olarak yetişemeyecekler Nets'e. Öyle olunca da bence Nets kazanacak diye düşünüyorum.
Olabilir. Hani LeBron Durant eşleşmesinde hani yıllar sonra gerçekten ee, izlemek zevkli olacak.
Bu arada LeBron'u bence Durant savunmaz da. Daha şimdiden.
Ya maç içerisinde canım iki takım lideri olarak Durant'le LeBron'u görmeyeli ba- hani bayağı oldu.
Ha, aynen.
O yüzden e, yani ben maçı heyecanla bekliyorum. E, dediğimiz gibi Kendall Jenner bizi de yaktın. Bizi de yaktın. Hani bir şey demiyorum sana.
Kardeş.
dört üçe geldi skor.
Avantaj veriyorum demiştim kardeş. Beni dinlememiş.
dört üçe geldi skor.
Bak ne oldu şimdi?
Bakalım e, sezon sonunda göreceğiz kim kazanacak, kim kaybedecek. E, cumartesi günü yeni programla karşınızda olacağız. Orada da iyi kötü çirkin e, köşemiz yine olacak. Orada sakatlıklardan daha ayrıntılı bahsedeceğiz. Bu program sadece Anthony Davis ve e, D'Angelo Russell sakatlandı dedik geçtik. Orada biraz daha takım etkilerinden de bahsederiz. Biraz da önümüzde e, örneklem olmuş olur. E, diyelim ve programımızın sonuna gelelim. Bu ve benzeri içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın diyelim. Kanalımızda sadece N B A değil, futbol, Formula bir, tier list, oyun, e, her türlü içerik bulunmakta. E, onları da takip ederseniz seviniriz. Yarın da Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra Şampiyonlar Ligi'ni değerlendirdiğimiz Şampiyonlar Platformu uzun bir aradan sonra yayında olacak. Şimdiden iyi seyirler dileyelim. Sait'le beraber bu programı sizler için hazırladık. N B A'yi değerlendirdik. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kal.